Görsen ki boğuşur hak ile kuvvet, haklının koluna kuvvet olursun. Hakkın hikmetidir sendeki hikmet, ölsen de dirilir devlet olursun. Öldün de dönmedin vefa yolundan, Tanrıya hak dedin, doğruya iman. Düşen düşmanın da olsa kolundan, tuttun öldürmedin ey büyük insan. Nice soysuzları geçirdin tahta, nice çobanları taçdar ettin. Hastalar dirilttin, sen oldun hasta. İnsanlık aşkına yürüdün gittin. Vatansız kalanlar sana sığındı. Esiri misafir gibi besledin. Kalbine merhamet kinden yakındı. Bu düşman, bu dinsiz, nankör demedin. Fakat esir silahlandı, dilenci doydu. Nankörler ordusu birden üredi. Baktığın hastalar gözünü oydu. Ektiğin iyilikten yılan türedi. Kimse görmemişken senden kötülük, kötülük etmeyen kimse kalmadı. Fırsatı buldun mu kaçırma ey Türk! Siyaset ilminin fırsattır adı. Fiskenin cevabı yumruk olmalı. Nankör cezasını çekmeli mutlak. Olmasın dünyada adın zavallı. Güven kuvvetine, işte budur hak. Sev, koru, ara, bul kardeşin Türk'ü. Yormaz kuvvet verir milliyet yükü. Şüphesiz bir din de Türklüktür çünkü. Yabancı muhabbet tuzak demektir. Tarihi okudum, kapadım yine. Yanmış dedelerim iller narına. Çevirdim yüzümü Türk diyarına. Türk olmayan bizden uzak demektir.